Merhaba arkadaşım, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldin. Bugün farklı bir şekilde bir video çekelim dedik ve dışarıdayız. Kısa kısa rüzgar sesleri gelirse kusura bakmayın. Bir tane mikrofonum var burada ama ne kadar kaliteli gerçekten tartışılabilir arkadaşlar. Bir önceki videoda söylemiştim dışarıda video çekmek istedim, aslında videoyu dışarıda çekeceğimi ama çok fazla rüzgar vardı. Yapamamıştım arkadaşlar. Bugün çok güzel bir manzarada, çok güzel bir doğa eşliğinde bir video çekeceğiz. Bir de sizlere bir sorum var arkadaşlar. Bende bir değişiklik var. Bende bir değişiklik var. Bunu yorumlar kısmında bana söyleyin arkadaşlar. Ne yaptın abi sen diyebilirsiniz. Gerçekten bir değişikliğe gittik arkadaşlar. Hayatta bazen değişiklikler iyi olabiliyor. Arkadaşlar benim kronik bir hastalığım var ki sesim de hala kötü. Bahar alerjim var arkadaşlar. Astımım var. Alanya'ya bir gittim. Gerçekten orası çiçek açmış böyle. Çok kötü bir şekilde kaç gündür yatıyorum arkadaşlar. Yatalaktım böyle bildiğin. Ama bir baktım sınava 70 gün kalmış. Ya dedim benim arkadaşlarım ne yapıyor? Benim dostlarım ne yapıyor? Hemen dedim bir video çekmem gerekiyor. Çünkü son 70 gün bizim için çok önemli. Çünkü son 70 günde netlerimiz ayt adına çok mükemmel artışlar yaratabiliriz arkadaşlar. Bunlar dedim konuşmamız gerekiyor. Ve videoya evde çekecektim normalde. Kaç gündür yokum lan dedim. Hastayım zaten dedim. Hani bir dedim güzel bir değişiklik olsun ve buradayız arkadaşlar. Kanalıma abone değilsen de abone olmayı unutma dostum. Şimdi dediğim gibi sınava son 70 gün kaldı. Sınava son 70 gün kala neler yapmalıyız? Arkadaşlar ben hepsini tek tek konuşacağım ve bunları not almayı unutma. Biliyorsunuz ki yıllardır YouTube'un içerisindeyim. Sınavdan çıktığımdan beri YouTube'un içerisindeyim arkadaşlar. Ve tecrübelendik arkadaşlar artık. ÖSYM'yi çok analiz ettik. İşte çok fazla koçluk eğitimi verdik. Koçluk eğitimi yaptık. Çok fazla öğrencilerle konuştuk. Ve siz de arkadaşlar koçluk eğitimi almak istiyorsanız benden iletişime geçebilirsiniz Instagram adresimden veyahut da e-mail adresimden arkadaşlar. Açıklamaya hepsini bırakacağım. Ve dediğim gibi arkadaşlar bunlar da artık tecrübelendik arkadaşım. Ama şunu unutma, şunu unutma. Dostum sen ne yapıyorsan kendin için aslında en iyisini yapıyorsun. Bir tek değişiklikler yapmamız gerekiyor. Bir tek biraz daha yönlendirmemiz olmamız gerekiyor dostum. Ve bunu da bugün yapacağız. Şimdi sınava son 70 gün kaldı ve sen hala tyt çalışıyorsan, tyt abandıysan, sözelci olarak 60'ları 70'leri görmek için çabalıyorsan yanlış yapıyorsun. Yapma dostum. Artık tyt bir kenara bırak. Çünkü sen sözelci olarak ne yapman gerekiyor?
Belli bir seviyede TYT'yi getirdikten sonra hemen AYT'ye geçmen gerekiyor. Çünkü dostlarım bakın çok istisnadır. Ben 2019'u, 2020'yi, 2021'i, 2022'yi hepsini analiz etmiş bir kişi olarak sizlere söylüyorum. TYT adına sözelcilerin net ortalaması 45 ile 50 arasında. Hadi biraz daha geniş tutalım arkadaşlar. 45 ile 55 net arasında bir TYT adına neyimiz var? Ortalamamız var arkadaşlar. Bakın bunlar okul öncesi, özel eğitim öğretmenliği gibi sözelde derece yapılması gereken bölümleri kazanan arkadaşlarımızın netleri. O yüzden bunu iyi bir şekilde kulağınıza küpe edin arkadaşlar. Kulağınıza küpe edin. Evet. Şimdi şunu söylemem gerekiyor. Evet, TYT adına belki de sen kendini 5-10 net eksik görebilirsin. Bu gayet normal bir şey. AYT adına kendini hala eksik görüyor olabilirsin. Bu 70 günde sinirimiz, stresimiz, heyecanımız bu yüzden pik yapmış olabilir. Sınava 70 gün var, ben hala istediğim gibi yerde değilim diyebilirsin. Bu gayet normal bir şey. Bunu da sana söyleyeyim ve buradan senin biraz da olsa o motivasyonunu sağlamaya çalışayım arkadaşım. Şimdi dedik ya TYT bırakacağız. Nasıl bırakacağız? İşte tamamen bırakmayacaksın tabii ki de. Öncelikle bir al ya. Önceki denemelerine bir bak bakayım. Sen en çok nerede hata yapıyorsun? Mesela Türkçe'de paragraf var. Paragraf var. Arkadaşlar paragrafı da analiz etmen gerekiyor. Mesela paragrafta işte cümlede anlam bozan mı? İşte ne bileyim ana düşünce mi? Ne bileyim işte okuduğunu anlama mı? Ne bileyim işte sıralama yapma mı? Hangisinde hata yapıyorsun en çok? Bunu bir öncelikle bir bil ve ona göre bir çalışma yap. İşte dil bilgisi, dil bilgisinde hangisinde mesela? Ses bilgisinde mi, cümle örneklerinde mi, isim sıfat fiil, fiilimsi isim tamlaması, birçok konu var arkadaşım. Hangisinde sen yanlış yapıyorsun? Öncelikle bunu belirle. İşte TYT tarafında hangi tür soruları yanlış yapıyorsun? Bunu bir belirle kendine. Ona göre TYT'ye çalışmaya devam et. Sana komple programından çıkart demiyorum. Bunu sana söyleyeyim. Peki program şart mı? Hala program yoksa çok büyük yine bir yanlış yoldasın. Program yapmalısın. Artık 70 gün kaldı, program yapmasam da olur ya hocam deme, ben çeker giderim buradan. Yap. Yap dostum. Program yap. Haftalık programlar yap kendine. Ve bu programa da haftada bir kez tyt genel denemesi koymayı unutma ki şunu söyleyeceğim. Artık haftada bir kez tyt genel denemesi çözmeliyiz. Haftada en az 2-3 kez tyt Türkçe branş denemesi çözmeliyiz. Haftada bir veyahut da 2 kez tyt sosyal branş denemesi çözmeliyiz. Ve buradaki eksiklerimize göre Birkaç tane konu ele ala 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 ilerletip tyt netlerimizi sınava kadar 2-3 net arttırabiliriz. Arkadaşım bizim böyle çok aşırı derecede sözelci olarak tyt netimizi arttıramayız. Çünkü biz matematik yapamıyoruz. Biz fen yapamıyoruz. Biz o yüzden sözelciyiz. Arkadaşım bakın bizim matematik yapma şeyimiz kısıtlıdır. Peki biz bunu nereden kapatacağız? Türkçeden çok iyi yapacağız. Sosyalden çok iyi yapacağız. Evet matematik de yapacağız. Bak hiç yapmayacağız demiyorum. Asla yanlış anlamayın. Fenden senin yeteneğin varsa fene çalış. Asla çalışma yapamazsın demiyorum. Yapabiliyorsan yap. Ama şunu unutma. Sınavı sana kazandıracak olan sınav ayt tarafı. Sen TYT'den bir net arttıracağım diye çok uğraşırsın ama orada çok fazla uğraşmaya gerek yok. Çünkü orası ham bilgi arkadaşlar. O yüzden ayt adına net arttırmak için artık ondan sonra çabalamalıyız. Peki hocam benim ayt netim 50'lerde dolaşıyor. Bir türlü 60'ları göremedim ve benim hedefim aslında 67 geçmek. Arttırabilir miyim? Tabii ki de arttırabilirsin. Çünkü neden? ayt adına sen çalışmalarını aslında yavaş yavaş hızlandırıyorsun. Bunu aslında görmüyorsun. Ve artık AYT'ye tamamen dönmedin. Tamamen döndüğün anda AYT'ye, çünkü artık bu süreçte 50 netlerde olmak evet güzel bir şey. Yani çok kötü bir sonuç değil aslında. Ve sen bunu 10-15 net arttırabilirsin. 65'lere kadar görebilirsin. Hatta çok çok iyi çalışıp 70'lere kadar görebilirsin. O yüzden sen çalışacaksın. Bir ay içerisinde emin ol 20 net bile arttırabilirsin. Bunu da şu şekilde iddia ediyorum. Arkadaşım ayt tarafında ayt o kadar sana sadık ki çalıştığını direkt verebiliyor. Mesela Servet-i Fünun'u bilmiyorsun. Denemede her işte denemede iki soru çıkıyor. Servet-i Fünun'u çalıştığın anda 2 net garanti. Cumhuriyet dönemi çalıştığın anda 4-5 net garanti. Örnek veriyorum sana. Osmanlı Devleti'ni komple bitirdiğinde 5-6 net garanti. Anlatabiliyor muyum arkadaşım? O yüzden sana demek istediğim AYT'de daha iyi net arttırabilirsin. O yüzden AYT'ye yönelmelisin. Peki bu süreçten sonra hala AYT'ye tam anlamıyla bitirememiş, daha yeni yeni başlamış arkadaşlar ne yapmalı? Arkadaşım bu süreçten sonra senin AYT'ye komple dönmen lazım. Artık TYT'yi de yani artık boşlaman lazım yani. Geride bırakman lazım. Komple bırakman lazım ve ayt odaklı bütün konuları çalışman gerekiyor. Bol bol soru çözmen gerekiyor. Senin başka yapabileceğin hiçbir şey yok. Evet aslında benim ayt tarafım bitti, konularım bitti. İşte denemeler çözümlere başlıyorum. Başladım da yavaş yavaş. Aa bu arada arkadaşlar şunu da söylemeyi unuttum. Aklımdaydı. Tabii ki de biz biraz hani ben aslında bir yerden okuyarak falan anlatmadığım için, aklımda anlattığım için unutuyorum bazen, kusura bakmayın. Şunu da söyleyeyim.
AYT tarafında konuların yavaş yavaş bitmeye yakınsa 2 haftada bir deneme çözmeye başla bu arada AYT adına. Çünkü geçmişleri hem tekrar edersin, tekrar etmek çok önemli biliyorsun sözelde. Hem de eksiklerini görürsün ve tam anlamıyla bitti dediğin konular bazen bitmemiş olabiliyor. Bunu da sana söylemem gerekiyor. Evet arkadaşım. Evet dediğim gibi AYT tarafın bitti diyelim. Artık hızlı bir şekilde şöyle 45-50 günlük veyahut da işte 45-50 gün fazla olur ama şöyle bir aylık konuların bittiyse tamamen şöyle bir aylık bir tekrar kampına girmelisin. Şöyle bir aylık bir tekrar kampına girersen nisan ayını şöyle bir aylık bir Mayıs'ın ilk haftasına kadar bir götürme yaparsan şöyle tekrar kampında emin ol netlerin artacaktır ve deneme yapmaya başladığında aslında o kampın ne kadar sana faydalı olduğunu göreceksin dostum. Evet, bu süreçten sonra aslında çok da fazla hani dediklerimi yapmanız gerekiyor. Bir de tekrar arkadaşlar. Artık tekrarlarını arttırmalısın. Tekrar sistemine oturtmalısın biraz daha fazla. Ve bu süreçte bunlara dikkat etmelisin. Yani tekrardan sayıyorum. TYT artık geride bırakmalısın. İstatistik ve analizlere göre çalışmalısın. AYT'ye yoğunluk vermelisin. Haftada bir kez TYT denemesi, haftada 2-3 kez branş deneme Türkçe adına, işte 1-2 kez sosyal ve şunu düşünme artık. Ben işte 60-70 net yapamıyorum. Ya arkadaşım o senin eşit ağırlık arkadaşın. O bir zahmet yapsın. O bir zahmet matematiği de eklediğinde ya sen matematiği ya sen 60 soru çözüyorsun neredeyse. 60 soruda 45 net falan gayet iyi arkadaşlar. 45, 50, 55 netler gayet iyi arkadaşlar. Tabi biraz da 10-15 nette 10-15 soruda matematik çözdüğünü düşünürsen hadi 70-75 soru olsun. 70-75 soruda dostum 50'ler 55 netler kötü sonuçlar değiller. Çünkü Türkçe, sosyal ve matematikte sözelcinin ortalama zaten topladığında bu arkadaşlar. Bunu da unutma. Evet, AYT adına dediğim gibi netlerin artacaktır. Artmaya devam edecektir. Ben sürekli bunun analizlerini yapıyorum. Sürekli konuşuyorum. İnşallah beni dinlersin. İnşallah AYT'ye ağırlık verirsin ve tekrar sistemine başvurursun. Dostum seni seviyorum. Gerçekten bakın sesinden belki anlamış olabilirsin. Gerçekten hastayım. Gerçekten hastalığım hala geçmedi. Çok fazla ilaç kullanıyorum. Ama artık dedim bir kamera karşısına geçmeliyim senin için. Bak senin için diyorum bunu. Ve bir farklılık olsun. Bakar mısınız şuraya? Arkadaşlar gerçekten şu kamerayı da alacağım. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Şu an doğadayım ve gerçekten sizin için bir video çekmek için çabalıyorum. Şöyle güzel bir yerde, hatta gelirsiniz buraya da sizleri buraları gezdiririm arkadaşlar. Güzel bir yer. Sizleri seviyorum. Sıkı sıkı çalışmayı unutmayın.
Ve bu sınavda derece yapacağınıza inanın arkadaşlar. Her şey inanmaktan gelir. İnanın, inanıp çalışmaya devam edin. Çünkü bizler o üniversite kapılarından giriş yapacağız ve diyeceğiz ki evet, benim hayal ettiğim yer burası. Ben kazandım. Sıra diğer arkadaşlarıma diyeceğiz ve onlara devam edeceğiz. Onlara devam edeceğiz. Şimdi ilk önceliğimiz tabii ki sizlersiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma hala abone değilsen bir abone olsan sevinirim.